Hatay'da 25 yıldır arkadaş olan 43 yaşındaki Derya Arslan ile 38 yaşındaki Melek Arslan hayallerindeki iş yerini açarak kentin yöresel yemeklerini yaparak hayata tutunuyorlar. Kahramanmaraş merkezli depremde en çok hasara uğrayan Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken yaklaşık 25 bin insan hayatını kaybetti. Asrın felaketi olan depreme Antakya ilçesi Küçük Dalyan mahallesinde yakalanan 25 yıllık arkadaş Derya Arslan ve Melek Arslan'ın depremde evleri hasar alarak yıkıldı. Depremden sonra bir süre şehir dışında kalıp tekrar Hatay'a dönen iki arkadaş kahve içerken planladıkları iş yerini açarak kentin yöresel lezzetlerini insanların hizmetine sundu.
Deprem zamanında çok kötü şeyler yaşadık tabii ki. Yani şehrimizin yok oldu, evimiz yok oldu, eşyalarımız, arkadaşlarımız, sevdiklerimiz. En çok sevdiğimiz burayı terk edip gitmek zorunda kaldık. Zaten burada bu işletmeyi açmamızın en büyük nedeni de Hatay'ımıza olan sevgimizden açıkçası. Burayı biz bırakamadık, bırakamayız. Burada böyle bir şey yapmak istedik ve buna karar verdik. Hatay yöremize özgü ev yemeklerimiz, oruk gibi, gözleme gibi. Aynı zamanda yöresel kahvaltılık çeşitlerimiz, sürk gibi, zater gibi, sade yağımız, reçel çeşitlerimiz. Ve 25 yıllık hani gençlerin tabiriyle kanka dediğimiz bir arkadaşımız. Öyle otururken hem burada şu an hayat, burada yaşayanlar daha iyi bilir. Sosyal hayat yok. İşte birçok şeyimiz eksik olduğu için artık evde de üretmek istiyoruz. Evde oturmaktan sıkıldık. Dediğim gibi aile bütçesine destek olma amaçlı. Bir şeyler yapalım dedik. Ne yapabiliriz? En güzel yaptığımız şey tabii ki biz ev kadınlarının yemek üzerinedir. Öyle bir şey kurduk ve buna karar verdik. Elimizdeki imkanları birleştirdik. Böyle şirin, tatlı bir mekan oluşturduk. İnşallah hayırlısı olur.
Deprem zamanı tabii ki herkes gibi biz de çok kötü günler geçirdik. Deprem zamanı zaten bir hafta falan burada kaldık. Ondan sonra zaten şehir dışına gittik. Tabii yapamadığımız için geri geldik. İyi ki de gelmişiz. Zaten kimse memleketini bırakıp gitmez. Gidemiyoruz daha doğrusu. Ortak arkadaşım Derya Hanım'la oturduk, konuştuk, bir şeyler yapalım dedik. Biz de burayı açmaya karar verdik. Bir anda oldu zaten, bir anda gelişti her şey ve iyi ki de olmuş. Zaten tek hayalimizdi böyle bir yer açmak. İyi ki de yapmışız. Ya ilk başta tabii ki de yapamazsınız dediler. Bayan olarak olmaz dediler. Ama biz hiç kulak asmadık kimsenin dediğine ve yaptık, başardık da. Ailemizden de çok destekler gördük. Kendilerine güvensinler, inansınlar. Kadının yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Her şeyi yaparlar, başarırlar. Yeter ki inansınlar, kendilerine güvensinler. Dışarıdan gelen bir sürü insan var, öğretmenler var, çalışanlar da var. Onlara hem Hatay'ın yöresel yemeklerini hem lezzetlerini her şeyle tanıtmak amacımız tabii ki de. Şu şekilde hizmet veriyoruz.